Kümede kalma mücadelesi veren bir başka takım Antalyaspor. Antalyaspor kendi saha ve seyirci avantajını Zonguldakspor karşısında iyi kullandı.
Son sıralardan kurtulmak isteyen bir başka takım Antalyaspor kendi sahasında Zonguldakspor'la karşılaşıyor. Karşılaşmayı İbrahim Acar yönetiyor. Az önceki pozisyonda Osman topu ceza alanının dışına çıkardı. Yeni bir Antalyaspor atağı. Orta ceza alana direkten dönüyor. Mehmet yararlanamıyor daha sonraki pozisyonda. Antalya'da karşılaşmayı yaklaşık 15.000 dolayında bir seyirci topluluğu izliyor. Serbest atış. Ceza alanı içinde Mehmet Ekşi. Vuruşunda top yandan dışarıda. Zonguldak'ta oynanan ilk yarıdaki maçta Zonguldakspor Antalyaspor'u 3-0 mağlup etmişti. Kaleci Alptekin. Karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüler izliyorsunuz. Orta ceza alanına vuran futbolcu Erol ve top üstten dışarıda. Kaleci Alptekin. Daha sonra Muammer'in kontrolünde top ceza alanının dışına çıkıyor. Ve 75. dakikada Sancar'ın attığı golle Antalyaspor 1-0 öne geçiyor.